Büyüklerime sesleniyorum. Bu parkta ben eskiden oynarken tüm köpekleri görürdüm. Sokak hayvanlarını görürdüm. Siz onları uyutunca tüm parklar neşesiz, neş mutsuz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Parkların hepsi renksiz olur.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Biz onlarsız mutlu olamayız.
Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Onlar bizim dostumuz.
Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa.
Onların sayesinde dostluğu, fedakarlığı öğreniyoruz.
Yoksulun merhameti gasp, elinde saz, hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yas.
Köpekler bizim evlerimizi koruyor, bizi koruyor. Lütfen onları uyutmayın.
Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe.
Ve lütfen yasayı geri çekin başkanım, tüm devlet büyükleri.
En önden arz edeceğim, ensesinden fark edeceğim yaşlandığımı. Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan.
Ben tekrar bu parkta dostlarımla birlikte, köpeklerle birlikte olmak istiyorum.
Sana çirkin ağızlarından, aşklarından geri kırıntılar kalacak.
Lütfen geri çekin.
Ve bu yalnız olacak. Senin yandığından daha fazla yanan insanları duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş?
Yasayı geri çekin.
Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır ve iyimser bir gül açar parklara.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var, öyle günler var. İnan, yalanmış, ziyanmış hayat deyip gitme.
Hep utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayalim gözlerinde saklı. Ne giden var ne beklenen yarınlarda.